Merhaba değerli dostlar. YouTube'da izleyen değerli dostlar. Şu an hafta sonu solo bir ranked atayım dedim. Yavuz falan yok, Baran yok, kimse yok. Solo zor oluyor tabii de bir deneyelim bakalım. Şu an mavi ekranda kaldı. Gelmiyor. Geldi. Bakalım neler gelecek. Şöyle bir görelim. Hadi bakalım. <clears throat> Solo zor oluyor biliyorsunuz. Artık yeni şeyde yani yeni sistemde her şey zor oluyor da. Bakalım kimler var. Tamam. Emerald istenmedi. Liar gelir. Onlara Team Park veya Coastline bağlarlar. <clears throat> Normalde Twitch'teki yayından size aktarıyorum. Bugün ilk defa kayıt yapacak. Clubhouse'dayız. Yani şöyle bir şey oluyor şimdi artık maçlarda. Çoğunluk setup yapmıyor. Ne reinforce atıyor ne rotasyon açıyor. Genellikle bir kişi veya iki kişi oluyor bazen yani takımda. O kişi açarsa rotasyonu veya bak ben engelledim. Başka kimse engellemiyor. Yani işler maalesef istediğimiz gibi gitmiyor oyunda. Bu sefer ben de zorlanıyorum. Şimdi ben taktiksel oynamaya çalışıyorum. Support işte şu bu falan. Kimse taktiksel oynamıyor. Rotasyon, reinforce açmayıp sağa sola tuzak yapıp spawn'a gidince oyunun sistemi değişiyor. Ben de bu sefer diyorum ki ya ben niye hep içeride bekliyorum? Ben de gideyim o zaman. Ama şöyle olabilir. 3-2 ve 2-3 anlaşılır. 2 kişi dursun kardeşim şeyde. Ne bana sıkacak? Fener Tubaru anlayalım. İki kişi anchor olsun. Yani site'da kalsın. 3 kişi roam atalım veya 3'e 2, 3 kişi kalsın. 2 kişi roam atalım. Bence 3-2 daha iyi. Yani 2 kişi roam atar. Bir süre yavaşlatır sonra site'a döner. Gerisi de kalır. Mesela hiç kimse seçmiyor. Seçmese kimse seçmiyor bir şey. Bak. Hadi bakalım. Ne aldılar şimdi bilmiyorum. Kapkan alındı. Castle alsam şimdi işler uzun sürecek. Tachanka var. Bak kimse bir şey almıyor. Peki aldım kayıt, hadi bakalım. Telergi alacağız mecbur, yoksa kimse atmaz hocam. Evet. Şimdi mute yok, bir şey yok yani. Her şekilde içeri girerler. Bak gene support aldım. Tamam mı? Yani gene support operatör aldım. Hiç support var mı? Yok. Hep açıcı, engellemeli, mute var mı?
Secure the area. Keep the bombs protected.
Yani asıl ana operatörler hiç yok zaten. Onu geçtik. Ana operatörler zaten yok.
Bomb location compromised. Plan accordingly.
Drone girdi içeri, yapacak bir şey yok.
Razor wire deployed.
10 seconds to insertion. 5 seconds to insertion. Op 4 has located a bomb.
Claw is active.
Device deployed. Ambush set, stay clear.
Shield deployed. Going to drone this part. Loading mag.
B Maverick.
Changing mag. My Artilla is on.
Bakalım olabilecek mi? Aşağı tünele gidiyorum. Tünelde yapmaya çalışacağım ama hiç sanmıyorum olsun. Kimse var mı bakıyorum.
Op 4, last operator standing.
Diffuser down. Kitchen'a gitti. Kitchen oraya gidelim. Diffuser orada. Diffuser down. Kitchen door.
15 seconds. 10 seconds left. 5 seconds to go.
Almış.
Op 4 eliminated. Mission successful.
Almış almış. Ay, bıçağı sokuvermiş. Mesela Maverick orada yukarıdan ters sarkmış. Oradan açıyor. Yanlış açıyorlar. Yukarıdan açarsan görürler, aşağıdan açacaksın. Alttan biri duvardan sarkacak şekilde ama tabii. Mesela alttan attığımı sonra da aldılar. Şimdi de nasıl yapacağız? Bandit yaparız ama trick şey yapmazlar. Mute almıyorlar. We need mute. Maybe. Yani yapmıyorlar. Yapacak bir şey yok. Mute ne için lazım biliyor musun? Drone'layıp kaydı nereye attığımızı görmesinler diye. Yoksa benim için sıkıntı yok yani.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Bak C4 almıyorum. Neden C4 almıyorum? Abi C4 niye alayım ki?
Reinforcing wall. Deploying razor wire.
Onu buraya bir içeri alalım ki. Dışarıda vurmasın. Şöyle bırakalım. Heh.
Razor wire.
Yani yapacak bir şey yok. Info vermiyorlar. Burayı açalım. Burayı niye açıyoruz? Çünkü burasını rotasyon için.
10 seconds to insertion. 5 seconds and counting.
Rotasyon yapacağız.
Bomb location secure.
Bunu da buraya açacağız ama onu mutlaka oradan gör.
Electroclaw is on.
Mesela yanlış bir oynanış gördüm şu an. Rotasyon yok.
New magazine.
Guys, where is the rotation? Twitch var mesela. Wave Twitch.
Be advised, Op 4 has located a bomb. You have been spotted.
Kayıt, Catwalk. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar, tamam mı? Mesela Catwalk'ta oynayan yok. Ona rotasyon hiçbir şey yok. Yani çok zor, çok. Info yok, info yok.
Mute olsaydı giremezlerdi.
One friendly remaining. Mission critical.
Reinforce'u açamazlardı.
Bomb defuser activated.
Diffuser'ı kuramazlardı. Ama
Mission failed. All friendlies
yani bu size bu maçı koyacağım. Görün diye. Yani nasıl zor oluyor görün yani. Belki de 4 kişiler, ben tekim. Info hiç vermiyorlar. Bilmiyorlar da oynamayı. Yani çok zor şu an. Ve ben Caveira alacağım mecbur. Caveira şunun için alacağım. Zaten info vermiyorlar. Karşı takımda hiç Çakal, Dokkaebi falan aldık. Dokkaebi banlı zaten. Caveira alıp bir rushlayayım. Çakal alırlar beni görürlerse. O yüzden saklanacağım, sonra geleceğim şeye.
secure the bombs.
Paket sonra almaya giderim. Şimdi gidersem olmaz. Yani çok az kala böyle. 5 saniye kala giderim. Kırdılar.
OpFor located a bomb. Protect it.
Paketi kırdılar zaten.
10 seconds left. Down to 5 seconds. OpFor has located a bomb.
Sıkıntı yok. Garaj geliyorlar. Buradaymış. Ah be. Ram. Central Hallway. Yani vuramadım. Yapacak bir şey yok.
Ram bar. Sol is coming.
Friendly, last operator standing.
<laughs> Arkadaşlar hiç sıkıntı yapmayın yani, tamam mı? Onun için solo oynamayın. Mesela Echo aldı şimdi. Kurdurmazsa iyi. Blue. Ram blue.
Op 4, last operator standing.
Nice try.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Buraya niye sıkıyor ki o? Bot var sanki. Yani bu maçı koyacağım. Görün diye. Yani kazanırız kazanmayız bir şey fark etmez ama bir anlamı yok arkadaşlar. Bir anlamı yok, anladınız mı? Yani oynamanın bir anlamı yok. Solo oynamanın bir anlamı yok ama ya. Başka türlü oynamak isterseniz oynayın. Maverick, Fuse bilmem ne falan. Blitz. Yani şimdi ben info veriyorum. Yavuz da aynısını yapıyor. Biz info veriyoruz. Yani bir tek biz mücadele ediyoruz gibi oluyor. Yani hiç demiyor şurada öldüm, burada öldüm. Bilmiyorlar bence, oynamayı bilmiyorlar.
Need to use your drone to locate a bomb.
Önemli değil, ne yapacaksın? Seviyorsan oyna. Sevmiyorsan bırak.
Drone has located a bomb.
Kayıt var, tamam. Buradan artık gidemeyiz. Yine geçtim. Pulse var.
10 seconds before insertion.
Diffuser'ı ver hocam bana.
5 seconds.
Rotası.
You've located a bomb.
Yani onlar
Make your way to its location and defuse it.
da yapamayabilirler, bilmiyorum yani. Onlar defans yapamayabilir yani. Sıkıntı yok.
Cluster charge going up.
Anybody here? Twitch.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Yani arkadaşlar defans bilmiyor kimse. Setup nasıl yapılacak onun için yapamıyor bence. Atakta herkes aksiyona geçiyor. Ya Ying, mesela Twitch ne yapıyor orada? Kim kapıyı açacak diyor. Kim kapıyı açacak? Hatch'i kim açacak diyor. Bekliyor. Niye? Takım oyunu sen aç o zaman kendin gir. İşte beklersin öyle. Ama soruyorum var mı kimse içeride diyorum, söylemiyor. Yani solo oynayıp bu oyuna küsmeyin. 5 kişi oynayınca da olmayabilir bazen ama solo oynayıp bu oyuna küsmeyin arkadaşlar. Yani solo oynayıp bu oyuna küsmeyin. Çünkü oyunun bir suçu yok.
Need to use your drone to locate a bomb.
Oyun müthiş bir oyun. Oyuncuların suçu var. Yapımcının suçu var. Ama oyunun bir suçu yok. Benim Solis. Neredeler? Yine oradalar mı? Bir içeri gir de görelim. Yok. Garajda bunlar. Church'te. Church. Bena'ya geçerim ben.
10 seconds. 5 seconds. Your mission is to locate and defuse a bomb. You have located a bomb.
Legended.
All set to go without. Knock, knock.
Sıkıntılı hocam. Ay olmadı.
Solis bar.
Down to one friendly. 15 seconds. 10 seconds left. Drop the defuser. We have been eliminated.
Info vermiyorlar reis. Yani info verseler yapacağız bir şeyler de info vermiyorlar. Yani kim nerede ne oluyor falan. Bu arada bu skinler çok kötü bak. Lezyonu görüyorsunuz. Lezyon hiç şey belli olmuyor. Lezyon olduğu belli olmuyor. Dronları göremiyor. Dronlar drone olduğu belli olmuyor. Yani çok sıkıntı. Blitz'i ben alayım reis. Sen bana ver Blitz'i de. Şunu değiştirelim. Şuna geçelim. Yani zor. Oyun güzel olsa da elemanlar zor. Yani ben mesela hiç açıcı yok, bir şey yok. Görüyorsunuz mu? Yani bu takım ne için var şu an? Yani en azından bir açıcı, bir onu Twitch'le bir ace olsa tamam diyeceğim.
We need to locate a bomb.
Hiçbir şey yok abi yani. Ben almasam açıcı alan da olmaz. Ben olmasam açıcı alan da olmaz. Onun için bunlarla şey yapmaya gerek yok.
10 seconds before insertion.
Yukarıdan da alırız, çat açarız gideriz hocam. Başka şansımız yok.
5 seconds.
Kim var mesela? Lezyon var. Başka kim var bilmiyoruz.
A bomb must be located and defused.
Amaru var.
Amarı girdi mesela bak.
Breach charge activated.
You have located a bomb. The defuser has been secured. The defuser is no longer in your possession.
Dart load!
Down to one friendly.
Vuramadım onu. Yapacak bir şey yok. Frost olduğunu biliyorum ama yapacak bir şey yok yani. Yapacak bir şey yok.
The defuser is now secured.
<laughs> Evet değerli dostlar, maç böyle.
You must recover the defuser. All friendlies have been eliminated.
Yani solo ben artık şöyle bir şey oluyor yani. Sen de ya diyorsun yani, salıyorsun artık. O yüzden zor solo. Solo oynarsanız bak ben solo oynadım şu an. Silver 3'tüm. Bronza, Copper'a kadar gidersiniz. Çünkü bu şekilde elemanlar geliyor. Info vermez, açıcı almaz. Yani takım oyununa hiç uymayan F5 iyi takım, iyi çocuklardı. Hiç şu maçın tek kaybının sebebi infosuzluk. Bak şimdi. Yani isterseniz izleyelim, bir şey olsun yani size. İstiyorsanız bir, yani yeni başlayanlar, oyunu merak edenler için. Ya takımınızın rush'ı, silah eğimi güzel olabilir. Bak benim değil. Tamam mı? Gözünüz keskin olabilir. Benim değil. Yani orada lezyonu zar zor gördüm yani.
Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can.
Şimdi ileri geçsin.
Bomb located by attackers.
Evet, şimdi bizi takıma bakalım arkadaşlar. Tachanka yani 3 tane gereksiz adam. Gereksiz değil hiçbiri de. Şimdi bak. Ama ilk bir takımın, yani defans takımını bence yani benim fikrimce Rainbow'da bir defans takımının ilk amacı Reinforce'u açtırmamak, rakibi yavaşlatmaktır. Bir. Bunu kenara koy. Bunun için de elektrik. Dronlarla iletişimi koparmak için, yani bir Twitch drone'u, Bravo drone'u içeri girip dalmasın diye. Mute. Mute. İkincisi el bombalarıyla bunu yapmasınlar diye de Jäger veya Wamai alınır. Bu üçü kesin olması lazım. Ondan sonra Roam Operator, Tachanka alırsın. Bir de Solis alırsın veya Kapkan ve Solis alırsın. Gerisi öyle oynar. Bu bir. Takım.
Eko çok zor. Tamam, Solis hadi bir derece iyi. Emroam attı, tamam. Kapkan, Tachanka bu site için iyi değil. Site'ı uzaktan koruyabildin. Yani Reinforce uzaktan koruyabildin. Dikizleyebildiğin yerler için önemli. Yani şu an burası için önemli değil. Neden diyeceksin? Çünkü Tachanka'nın Reinforce'u açtırma, içeri girmelerini engelleyebileceği bir yer yok. O bombalar atacak yerler çok kısıtlı. Burası onun için değil. Eko olabilir. Ama Eko'nun korunması lazım. Yani işte kurdurmamak için. Ama bence gereksiz. Gereksiz. Gelelim biz atağa gelelim bak şimdi. 3, 4. Diyeceksin ki kardeşim atakta aldık çünkü atak her zaman denk gelebilir yani.
Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can.
Karşı takım Pulse almış. Lezyon var, kayıt var, Thorn var. Yani yine bir rush kesmeye yönelik bir operatör seçilmiş. Bir de alttan Pulse oynayacak. Bizde Amaru var. Ben seçmişim. Fuse var. Blitz var. Twitch var. Maverick var. Yani. Şöyle ileri gelelim. Nasıl oynanıyor bakalım.
Attackers have located a bomb.
Evet. Son 19 saniye bir ileri alalım.
10 seconds left.
Şimdi peki burada nasıl gireceğiz arkadaşlar? Birincisi iki kişi. Yani Reinforce açılacak. Hatch açılacak. Gerekirse bir kişi şu cama sarkacak. Şurada cam var. Stairs'teki. Red Stairs'te cam var. Buraya biri sarkacak. Şurayı kontrol etmek için veya dışarıdan uzaktan oynayacak. Camlar var. Şu cama dikkat edilecek. Şurada bir cam var görüyorsunuz. Free gezmeyi yapamıyorum şu an. Yani CCTV'deki camdan şuradaki camlarda oynayanlar keserler. Buraya bir OSA shield'i koyulabilir. Buraya biri kesebilir veya içeride biri oynayıp burayı güven alabilir. Şuraya bir claymore koyulur buradan run out olmasın diye. Burayı setup'ında şu alt tarafı açılıyor komple. Buraya içeri giren rahat kurması diye. Bir de bu hatch'i açarsanız her zaman daha iyi olur. Alttan şu pencereyi görebiliyorsunuz çünkü. Devam edelim.
5 seconds left.
Ben şimdi saldım yani Ying aldım. Açıcı hiçbir şey almadım. Çünkü dedim ki açıcı gerek yok.
Attackers are heading out to defuse a bomb.
Geliyoruz şimdi takıma bakalım. Evet, Blitz. Blitz buradan gidiyor. Kameraları aldı. Yeni kamera alıyorlar. Ben yukarı çıkıyorum. 3, 4. Beşincimiz nerede bizim? Twitch burada. 3. Büs, Ying tamam. 1, 2, 3, 4, 5 nerede? 5 alttan mı giriyor? Garajdan. Ha 5 şurada tamam. Orayı açtım ben. Kişi bak mesela normalde, normal şartlarda buradan böyle oynatmazlar sizi. Yani bakma şimdi burada kimse bilmiyor. Bak herkes site'da. Normalde burayı biri alır. Buradan gelir vurursa öyle iki tane free kill var. Ama oynuyorlar işte. Üçüncü de geldi. Üç kişi gitti şu an. Twitch'i açtım. Burada diyorum ki içeride kimse var mı söylemiyor. Bir liste bakalım.
Çok basit öldü. Yani zaten lezyon orada gerek yok. Öyle bir şey gerek yok. Bırak girsin içeri. Ya normal lezyonu zorlamasına gerek yok. Çok basit, çok basit. Plant mi yapıyor? Ne oluyor? Herkes durur, tamam. Velhasıl kelam zor yani arkadaşlar, tamam mı? Stres yapmayın. Keyfinize bakın. O keyif almaya çalışın. Başka bir şey yok. Görüşürüz. Diğer maçlarda görüşürüz. Oyuna küsmeyin ama yapacak bir şey yok.